Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün de Brawl Stars'ta Zengin versus Fakir'in beşinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. dördüncü bölümde sizlere demiştim ki on bin beğeni gelirse yeni bölüm gelecek dedim. Siz o videoyu dokuz bin üç yüz beğeni attınız arkadaşlar. on bin beğeniye gerçekten çok az kalmıştı abi. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Bu videoyu on bin beğeni atalım. Ya geçen videoda olmadığı için bu videoda olsun. Ve on bin beğeni geldiği zaman da arkadaşlar direkt hızlı bir şekilde Zengin versus Fakir'in altıncı bölümü de gelecek, haberiniz olsun. O yüzden şu an izleyen herkes videoyu beğenip kanala abone olsun. Videoyu beğenip kanala abone olduğunuza göre gençler, Zengin versus Fakir'in beşinci bölümü başlasın. Bugün de zenginlerin kralı olaraktan Brawl Stars'a tekrardan girişimizi yaptık. Ama şu an biraz tedirginim çünkü gece saat üçte giriş yapıyorum. Ve şöyle karakterlerimize bakalım. Evet, yirmi üç tane karakterimiz var. Ve en son bölümde buradan efsanevi kedi kiti kendimize çıkarmıştık. Çünkü biz parayı basıp her karakteri alırız kardeşim. Yalnız bunun üç tane de kostümü vardı. Gerçekten mükemmel. Ama bir dakika, burada alınmamış bir tane kostüm var. Tabii ki de direkt bunu da hızlı bir şekilde alacağız ya. Allah Allah, biz zengin adamız kardeşim. Bize efsanevi karakterlerin bütün kostümleri olması lazım. Tamam, şu an zenginliğimize daha çok zenginlik kattık ve efsanevi karakterin bütün kostümlerini aldım. Şöyle bir dükkana gelelim bakalım ne varmış dükkanda. Oo, vallahi billahi var ya, full elmasla satılıyor, parayla satılıyor. Karakterler var, kostümler var. Vallahi billahi çok güzel. Yalnız kostümlere bakalım. Oo. Oğlum bu kostümleri ben satın alırsam var ya, sınıftaki herkes yanıma gelir. Yanıma geldiği zaman kızlar da benim yanıma gelir ve bütün kızları sevgilimiz yapabiliriz abi. O yüzden bu kostümleri de bir alalım. Yakışıklı Colt diyor. Oo bak, biz zaten yakışıklıyız da kardeşim. Ama bu oyunda da yakışıklı olmamız için bence bunu almamız gerekiyor. Ve bunu da buradan mükemmel bir şekilde alıyorum. Gerçekten bugün de bütün zenginliğimle beraber kostümleri alıyorum. Yalnız kostüm harbiden bayağı güzelmiş ha, sevdim. Şöyle geri gelelim bakalım Brawl Pass'imizde ne varmış abi şöyle. Evet, Brawl Pass'teki her şeyi toplamış mıyız? Oğlum bir şey diyeceğim, ben Brawl Pass'teki her şeyi topladıysam ne yapacağım ya? Vallahi bütün paramızı basıp buradaki her şeyi toplamışız abi. Artık ne yapacağız biz bu hesapta gerçekten bilmiyorum. Keşke yanıma şöyle fakir birisi gelse de onun hesabına girip böyle bir fullesem ya. Lan bir dakika, davet mi geldi? mister Beast mi? Oğlum mister Beast kim lan, dur kabul edelim bakalım. Allah Allah, bu mister Beast kimdi ya? Oğlum ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama bir dakika soracağım. mister Beast sen kimsin lan? Oğlum bir şey diyeceğim, bu adam lan sürekli parayla video çeken adam değil mi? mister Beast selamun aleyküm diyelim bakalım. Yanımıza niye geldi gerçekten anlamam gerekiyor. mister Beast selamun aleyküm kardeş dedim. Bakalım ne diyecek. Bir şeyler yazmaya başladı galiba bize. Aleyküm selam abi dedi. Oğlum bana abi dedi lan mister Beast. Tamam bir dakika, amacı neymiş? Amacını bir öğrenelim bakalım. Amacın ne senin mister Beast? Amacın ne diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Vallahi bir şeyler yazmaya başladı ama ne diyormuş bakalım. Aha.
Param bitti abi, benim hesabıma para yatır. Oğlum bu nasıl mister Beast lan? mister Beast dediğin adam benden de zengin olması lazım. Ama bu diyor ki benim param bitti diyor. Lan acaba bu çakma mister Beast mi ya? Vallahi tam emin olamadım ama neyse, bugün zaten iyilik yapasım gelmişti. Tam da hesabımda var ya, star hediyesi falan yoktu. O zaman şu mister Beast'e soralım bakalım. Hesabında star hediyesi varsa buna bir brawl pass hediye edelim lan. Tamam mister Beast'cim, sana brawl pass alacağım dedim. Şu anda hala bize bir şeyler yazıyor. Bakalım ne diyecek abi. Gerçekten merak ediyorum. Eyvallah abi adamsın demiş. Ulan vallahi billahi mister Beast'in hesabına girip de brawl pass alacağım hiç aklımın ucuna bile gelmezdi. O zaman girip şunun hesabına bir alalım abi. Şu anda mister Beast'in hesabına giriş yaptık kardeşim. Bir karakterlerine bakalım abi. Bu ne lan oğlum? beş tane karakteri var lan. Oğlum vallahi billahi bu bence çakma mister Beast de. Neyse abi neyse, yapacak bir şey yok. Şöyle Brawl Pass'ine gelelim bakalım. Oğlum bir şey diyeceğim. Ne yapmış lan bu? Abi hiçbirini toplamamış, sonuna kadar biriktirmiş. Ulan vallahi billahi bu galiba şu an mister Beast olabilir abi. Şu an gerçekten biriktirdiği kademeden anladım. Ve ben bu mister Beast'e o zaman bir brawl pass alayım ya. Hem de bir brawl pass Plus alayım da kardeşim. Sevinsin oğlum mister Beast. Gariban ya. beş yüz elli T L zaten param ver. Yapıştır kardeşim, yapıştır gelsin. Ve ödeme başarılı oldu. Evet. Bugün de zenginliğimizde mister Beast'e brawl pass aldık lan. Oğlum nereye kadar geldik bakalım. otuz sekizinci kademeye kadar geldik ha. Gerçekten güzel. Şimdi hesapta kaç tane karakter vardı? beş tane. Bakalım brawl pass aldıktan sonra bu mister Beast'in hesabında kaç karakter olacak? Ve hızlı bir şekilde toplamaya başlıyoruz. Yalnız bir şey diyeceğim. Bayağı bir mücevher falan vereceğim ben buna. Oh, mücevherlerimiz de geliyor. Gelsin bakalım kardeşim. Bu saatten sonra mister Beast benim kankimdir. En büyük kankimdir. Evet açıyoruz. Bakalım Supercell bugün buna bir efsane verecek mi? Ya vermesi lazım ha, vermesi lazım. Ve şu anda mister Beast'e ilk karakteri alıyoruz. Güzel bir şekilde geliyor. Poco geldi. Çok güzel karakter değil. Evet onun farkındayım ama yapacak bir şey yok kardeşim. Oyun ne veriyorsa biz de onu alıyoruz. Allah Allah. Şimdi mister Beast hesabı geri verdiğimizde şey demesin bize. Lan hesabıma ender karakter çıkardım falan demesin. Vallahi içinden geçerim mister Beast'ten. Neyse şöyle altınlarını falan toplayalım abi. Gerçekten büyük bir emek vermiş mister Beast. Hayvan gibi burada kademe kasmış. Bakalım neler çıkartacağız. Lan tam ben de diyordum ki şöyle fakir biri gelse de onun hesabına girip böyle bir brawl pass alsam diyordum. Vallahi şansımıza mister Beast geldi ya. Neyse açmaya devam edelim bakalım. Ama böyle olmaz Supercell. Adama bir tane karakter ver ya. Adam bütün parasını video çekmeye harcadığı için cebinde parası kalmamış, yanıma gelmiş ya. Supercell o yüzden sen de bir güzellik yap, şuna bir efsane ver. Oo bayağı bir güç puanı falan da topluyoruz ha. Vallahi bu mister Beast'e hesabı verdiğim zaman nasıl sevinecek görmek istiyorum abi. Buradan bir tane daha star hediyemiz geliyor. Açalım bakalım. Evet buradan gelenler geldi. Ama böyle geldiği zaman gerçekten üzülüyorum kardeşim ya. Neyse dur, kredilerle beraber bir karakter daha bu hesaba şu anda açıyoruz abi, güzel. En azından bu süper ender, bak ender karakter değil. Evet tam öyle dedim, oyunda geldi buradan ender karakter veriyor. Tabii ki de Brock'u alacağım kardeşim. Biz zengin olduğumuz için o da böyle gözlüğüyle beraber zengin. Tabii ki de biz zengin karakterleri alırız.
Evet, bunu buradan açmaya devam ediyoruz. Star hediyesi geldi. Allah'ım ben kafayı yiyeceğim, çıldıracağım ya. Şu Ender'i vallahi billahi bir kere geçelim. Gözünü sevdiğim. Gözünü sevdiğimin oyunu. Bak mister Beast belki bize para verir oğlum. Şey yapar, der ki ben senin hesabıma girmeni istedim. Girdiğin için de sana yüz bin dolar veriyorum bile diyebilir mister Beast. O yüzden bir efsane ver dedim. Gene Ender çıkardık ya. Abi gene Ender çıkardık bak. Vallahi billahi gene Ender çıkardık. Yeni destansı savaşçı. Tabii ki de buradan Emz'i alacağım oğlum. Emz zengin karakteri. Biz zengin olduğumuz için böyle olması lazım. Aha ne geliyor ulan, destansı da kaldı be. Ya kankacığım şu star hediyelerinden bir tane efsane ver ya. Neyse dur dur, bedavadan elmasları da topluyoruz. Oo vallahi billahi güzel ha. mister Beast bence bayağı bir sevinmesi lazım şu anda. Evet, açıyoruz star hediyelerini. Ender'de kaldık bu sefer. Altınlar almaya devam abi. Altınlar da bayağı bir birikti bu arada. Ya bu altınlarla beraber karakterleri yükseltebilir. Ve bunu buradan açıyoruz. Gene Ender geldi ya. Oğlum bir tane efsanevi ne zaman gelecek? Gerçekten çıldırıyorum. Oo bir dakika, bir karakter daha açılıyor mu? Hayır ya, Emzi açamadık. Neyse dur bakalım, dur bakalım. Gelecek abi, hissediyorum. Böyle Supercell Ender'leri verecek verecek. Bir anda efsanevi çat diye patlatacak değil mi bize? Oh, güç puanları da gelsin kardeşim. Zaten zenginliğimizle beraber parayı basıp aldık oğlum. Ve buradan istediğin savaşçıyı seç diyor. Şimdi mister Beast acaba buradan hangi karakteri sever? Şöyle bir gelelim bakalım karakterlere. Oo bayağı destansı varmış ha. Ama bence mister Beast oyuna en son gelen karakterlerden biri olan Larry ile Lawrie'yi bence ister abi. O yüzden mister Beast de buradan hemen hızlı bir şekilde Larry ile Lawrie'yi mükemmel bir şekilde alıyorum abi. Şu anda gerçekten hesabı on numara bir şekilde ilerliyor. Evet, şuradan star hediyemizi de açalım bakalım. Ama vallahi billahi ben artık çıldırmak istiyorum bak. Sürekli ender veriyor, sürekli ender veriyor ya. Emz açılıyor mu? Allah, Emz'i gene açamadık ya. Vallahi Emz'i açamadık ya. Neyse dur bakalım, gene ender abi. Abi vallahi billahi bak oyuna bütün paramı yatırırım Supercell. Bak yemin ediyorum gider bütün karakterleri parayla satın alırım. Bana şuradan bir efsane ver kardeşim. Ya vallahi billahi böyle bir şey olmaz ya. yirmi dokuzuncu kademeye geldik. Bak buradan da ender veriyor abi. Tamam, sakin olacağım. Sakin olacağım. Eğer efsane vermezse gideceğim hesabı on tane karakteri para basıp alacağım lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım Supercell, gel bakalım. Yiyorsa verme lan. Yiyorsa verme lan. Yiyorsa verme lan. Destansı da kaldı abi. Böyle bir şey yok ya. Bak biraz yükseldi. Efsane gelecek gibi oldu ama gelmedi. Neyse şunları toplayalım. Ve Emz buradan açılıyor mu? Açılıyor. Güzel. Güzel güzel. Şu anda mister Beast'te bir tane daha karakter hediye ettik. Gerçekten mükemmel. Yeni bir Ender savaşçı açılıyor. Oğlum Ender'i istemiyorum ben ya. Ama koltuğu alırım bak, koltuğu alırım. Kolt güzel.
Çünkü az önce yakışıklı koltuğu aldık kardeşim. O karakter bizim için iyidir. Şu an açmaya devam ediyoruz. Süper Ender. Bak en fazla buradan geldiği Ender Süper Ender kardeş. Biz böyle istemiyoruz bak. Oh altınlara geliyor. Altınlar gelsin. Altınlar geldiği zaman ben coşuyorum ya. Çünkü zenginim ya abi. Altın gördüğüm zaman böyle gözlerim dönüyor oğlum. Gerçekten gözlerim dönüyor. Tamam, bunları da buradan aldım abi. Ve Colt da mükemmel bir şekilde açılıyor şu anda. mister Beast'e yeni bir karakter daha hediye ettik. Şimdi ne geliyor? Yeni bir Süper Ender savaşçı açılıyor. Vallahi mister Beast'te kimi alsak ya? Oğlum mister Beast böyle videolarda bomba falan patlatmayı seviyordu. O yüzden Dynamike'ı alacağım lan. <laughs> Vallahi billahi Dynamike alır videolarında kullanır abi. İstediği zaman bombaları patlatabilir. O yüzden de buradan Dynamike'ı aldım. O anda otuz yediye geldik. Ve buradan ne geliyor? Oğlum bak sen gene Ender verdin. Vallahi beni bugün çıldırtmak istiyorsun. Neyse dur bakalım, dur bakalım. Şöyle elmasları toplayalım. Oh bedavadan elmaslar geldi. Oğlum elmasları basıp tabii ki de daha fazla star hediyesi açacağız buradan. Gel bir tane daha bas. Gel kardeşim bir otuz daha. Hatta şuradan da elmasları alalım. kırk ellinci kademeye kadar getireceğiz. Al bir otuz daha. Vallahi billahi şu an sıfır tane elmas kaldı. Lan mister Beast'i harbiden fakir yaptık. Oğlum biz zenginiz. Adamın hesabında sıfır tane elmas bıraktım. Neyse açalım bakalım abi. Şunları açalım. Süper Ender. Süper Ender'den başka bir şey vermiyorsun ya Supercell. Vallahi billahi seni bitireceğim kardeşim. Neyse dur şöyle mücevherlerimizi alalım. Yeni bir tane daha rozet geldi. Bunu da aldım. Altınımızı alıyoruz. Ama videonun başında e, mister Beast'in çok fazla karakteri yoktu. Bence şu ana kadar da güzel karakterler açtık yani mister Beast'te. Ve buradan ne geliyor abi? Ulan gele gele gene Ender geldi ya. Vallahi çıldıracağım. Hadi bir tane daha star dediğimiz Süper Ender destansı. Yüksel artık diyorum ve gizemli oldu sonunda ya. Allah'ım sonunda gizemli oldu. Gerçekten çıldıracaktım gelmeseydi. Bir açalım bakalım, belki karakter gelir buradan. Yapıştırıyorum bunu ve gizemliden ne geliyor? Lan gele gele beş yüz tane altın geldi lan. Sabahtan beri gizemliyi efsanevi istedik. Oyun bize vere vere altın verdi. Şu anda bakalım mister Beast'in hesabına. Oğlum on iki tane karakter yapmışız lan. Gerçekten mükemmel. Ama mister Beast zengin olduğu için ona böyle bir tane de zengin kostüm satın alalım değil mi kardeşim ya? Vallahi billahi almazsak ayıp ederiz. Aha bu neymiş? P S G şeli. Hadi bunu da sana alıyorum lan mister Beast. Hadi lan bunu da alıyorum sana. Vallahi billahi şu anda iki bin yedi yüz elli tane mücevheri bastım. Bu kostümü de aldım. on beş bin tane altın, altı bin dört yüz tane de güç puanı kaldı. Vallahi billahi bu hesabı mister Beast'e geri vereceğim. Artık o güç puanlarını, altınlarını ne yapıyorsa yapsın abi. Yine cebimde beş kuruş para olmadan Brawl Stars'a giriş yaptım ve geçen bölümde böyle çok güzel bir tane kostüm satın almıştım. Harbiden bayağı güzel duruyor. Ama ben bu kostümle oynamak istemiyorum. Çünkü bu kostüme baktığım zaman zenginler aklıma geliyor. Zaten kostüm de zenginlere benziyor abi. Ben iyice çıldırıyorum abi. O yüzden ben bugün kendime güzel bir tane kostüm almak istiyorum. Tam benim gibi fakir olan bir kostüm almak istiyorum. Ve alacağım kostüm de buradan Akıncı Bo kostümü. Ama bunu almak için bizim dokuz tane elmasa ihtiyacımız var. Ve o elmasları da şu anda aklıma bir şey geldi. Alacağım bir yer biliyorum galiba.
Brawl Pass'e buradan geliyorum ve bir kademe kalmış. Oo güzel. Yani bir tane görev yaparsam buradan bedava on elmas gelecek. Bende yirmi bir elmas var. on tane daha gelirse otuz bir elmas olur ve kendime istediğim fakir elbisesini alırım. Hem de oyuna hiç para yatırmadan şöyle görevlere gelelim bakalım. Ve burada savaş topu, o iki tane görev aynı anda tamamlanacak. Yani bir el savaş topuna girip kazanırsam buradan bedava olarak on tane elmas geliyor bana. O zaman hızlı bir şekilde savaş topuna bir yer girelim, kazanalım. Ve buradan da mükemmel bir şekilde yıllar boyunca beklediğim kostümü alacağım abi. O yüzden de bayağı heyecanlıyım ve bu maçı hızlı bir şekilde kazanmamız lazım. Direkt giriyoruz abi. Evet. Rakiplerde kim var? Allah, Sütü var, Sütü. Sütü gel buraya. Of, güzel bir şekilde öldürdüm. Ve gole gidiyorum. Vallahi gole gidiyorum. Yemin ediyorum gole gidiyorum. Ve hadi bakalım görevi yapacağım. Görev yapacağım ve ilk golü güzel bir şekilde atıyorum. Oğlum ne kadar pro oynuyorum ben ya. Vallahi billahi cebimde beş kuruş para olmamasına rağmen hayvan gibi oynuyorum. Aha, topu bana ver. Topu bana verir misin lütfen bak. Bana ver o topu. Oğlum bu golü benim atmam lazım. Görev yapıyorum burada ya. Neyse sen atsan da olur. Ve güzel bir şekilde şu anda görevi tamamlıyorum. Fakir olabilirim ama oyuna hiç para yatırmadan kostümleri de alıyorum abi. Evet, şu anda mükemmel bir şekilde görevi yaptık. Ve buradan bedava şeyler gelsin. Jetonlarımız geliyor. Ve hızlı bir şekilde ooo bedava on elması sonunda alıyorum abi. Ve şu anda bakalım hesabımızda otuz bir tane elmas oldu. Hemen dükkana geleceğim. Ve benim yıllar boyunca beklediğim, hiç para yatırmadan ücretsiz bir şekilde buradan kostümü mükemmel bir şekilde alıyorum abi. Elmasları hiç para yatırmadan aldım. Ve benim yıllar boyunca beklediğim kostümü şu anda aldım. Harbiden bayağı sevindim ya. Ama hesabımda iki tane elmas kaldı bak. Şu an bir üzüldüm. Gerçekten üzüldüm ya. Ben bu iki elmasla ne yapacağım kardeşim ya? Neyse dur bakalım. En azından bu kostümünü aldık. Şöyle yükseltelim ve işte bu be. Hiç oyuna para yatırmadan ücretsiz elmaslarla beraber bu kostümü aldım. Harbiden bu kostümü almak için yıllar boyunca bekledim. Brawl Pass'e tekrardan gelelim bakalım ve buradan bir tane daha bize star hediyesi gelecek. Star hediyesini açmamız için de bizim bir tane daha görev yapmamız lazım. Ve az önce aldığım kostüm olan Bo ile beraber hasar verme görevi var. O yüzden buradan Bo'yu alacağım. Bir dakika, bul değil. Bo'yu almam lazım abi benim. Ve buradan Bo'yu alıyorum. Şuradan ücretsiz star hediyesini açmak için hemen Bo ile beraber hesaplaşmaya girip adamlara hasar vereceğim. Ve oradan da bedava star hediyemizi açacağız. Belki içinden efsane çıkar abi, belli olmaz. Ve şu anda evet, en sevdiğim kostümle beraber ilk defa oynayacağım. O yüzden de heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Ama zenginleri görüyorum. Zenginler böyle elli altmış tane kostüm alıyor. Hiç sevinmiyor. Ama ben böyle fakir olduğum için gerçekten bir tane kostümü bile seviniyorum lan. Oğlum çünkü hiç para yatırmadan aldım lan. Bedava aldım bu kostümü. Allah, şurada iki tane yük varmış. Oh güzel topluyorum ha, güzel topluyorum.
Vallahi billahi var ya, aldığımız kostümle beraber yargı dağıtacağız. Şurada biri vardı, gördüm. Gel buraya Jackie, gel buraya. Oğlum benim hasar verme görevim var lan. Vallahi billahi gel, sizde bir hasar kasmam lazım. Of of of, dur öldürmeyin birbirinizi. Bütün hasarı bana verin. Bütün hasarı bana verin ve güzel. Bunların içinden güzel bir şekilde geçtim. Aha ortada kim var lan? Oğlum oradan biri geliyor. Kim vardı burada? Ha Balli var. Balli sakın beni öldürme. Dur görev yapıyorum ve bunun da içinden geçtim şu anda. Aha da son adam kaldı. Yalnız kostüm gerçekten güzel ya. Sınıfa gittiğim zaman herkese artistlik yapacağım. Ama zenginlere yapamayacağım tabii ki de. Zenginler bana elli tane kostüm gösterir. Oğlum bunun burada ne işi var lan? Allah Allah, bir şey diyeceğim. Son adam nerede? La oğlum son adam da zengin mi fakir mi acaba ya? Bir dakika, onu bizim hızlı bir şekilde bulmamız lazım. Çünkü görevimiz var kardeşim. Acaba son adam nereye pustu ya? Vallahi var ya, saklambaç oynuyor galiba bende. Oğlum neredesin? Elma dersem çık. Elma. Aha elma dedim çıkmadı. O zaman armut dersem çık. Armut. Oğlum bu karakter harbiden nerede? Haritanın her yerini dolaştım, karakter yok. Allah Allah. Pusuyorum oğlum. Nerede bu ya? Aha da buldum. sekizi bitmiş. Gel buraya, gel buraya. Ve iki canı kaldı. Bunun da işinden geçiyoruz. Şu anda görevin tamamlanmış olması lazım. Jetonlarımız geldi ve buradan sonunda star hediyemiz geliyor ve bakalım içinden belki efsanevi çıkar. Allah'ım lütfen efsanevi çıksın diyorum. Birinciyi basıyorum Ender. İkinciyi bastım. Ender, Ender, Ender. Böyle bir şey olamaz ya. Ulan fakirin yüzü gülür mü be diyorum. Bugün de yüzümüz gerçekten gülmedi. Supercell vere vere Ender verdi. Zengin versus Fakir'in beşinci bölümü de bu şekildeydi arkadaşlar. Önceki bölümleri ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten efsaneydi. Tıklayın şunları izleyin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.